Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir soru videosuyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzda eylemsizlikle ilgili soru çözeceğiz. Eylemsizliğin yataydaki uygulamalarıyla, uygulamalarıyla ilgili soru çözeceğiz. Bir de eylemsizliğin düşeydeki uygulamalarıyla, yani asansör sorularıyla ilgili soru videom olacak. Mutlaka iki soru videosuna bakın. Bundan önce eylemsizlik konusuna da mutlaka bakın, inceleyin sevgili arkadaşlar. Şekildeki kamyon sağa doğru A ivmesiyle hızlandığında düşeyle otuz yedi derece yapacak şekilde dengede kalıyorsa, cisim diyelim düşeyle otuz yedi derece yaparak dengede kalıyorsa aracın ivmesi, ipteki gerilme kuvveti nedir demiş sevgili arkadaşlar. Eğer araç sağa doğru A ivmesiyle hareket ediyorsa bu cisim bulunduğu yerde kalmak isteyecek ve hayali bir görünmeyen F eylemsizlik kuvveti açığa çıkacaktır. Yani bunu burada tutmak isteyecek, bulunduğu yerde. Yani bulunduğu yerde kalmak isteyecek ama anlık olacak. Bakın normalde araç böyle gidiyorsa bu cisim de biraz sonra böyle olacak. Biraz sonra bu şekilde aslında yoluna devam eder. Sadece bulunduğu konum olarak ipten dolayı burada kalacaktır. Ve bu yüzden dolayı da biz terse doğru bir M A'lık eylemsizlik kuvveti oluşacak diyoruz. Zaten cismin bir kendine göre bir ağırlığı var mıydı? Vardı. O halde biz bunların şöyle bileşenini alırsak şu şekilde. Burası M A, burası M G, burası otuz yedi derece. İşte bu da T olmuş oluyor. Yani T'nin uzantısı olmuş oluyor. Peki biz eylemsizlikte ne demiştik? Tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu, yani M A bölü M G idi. Tanjant otuz yedi eşittir. M'ler giderse A bölü G oluyor. Tanjant otuz yedi sinüs otuz yedi bölü kosinüs otuz yedi olduğu için altı bölü sekizden üç bölü dört yapar. Ya da bunu bilmiyorsanız şöyle üç, dört, beş üçgeninden karşı bölü komşu diyebilirsiniz. üç bölü dört eşittir A bölü on. Sadeleştirirsem beşe iki. A eşittir on beş bölü ikiden A eşittir yedi nokta beş çıktı sevgili arkadaşlar, metre bölü saniye kare. Peki A yedi nokta beş metre bölü saniye kare çıkıyorsa hemen bakalım buradan. Kosinüs otuz yedi M G bölü T değil mi? M G bölü T. T. Yani komşu bölü hipotenüs demektir. O halde kosinüs otuz yedi nedir? sıfır nokta sekiz eşittir. M G nedir? Bakın kırktır. kırk bölü T dersem T eşittir kırk bölü sıfır sekizden dört yüz bölü sekiz, bu da eşittir elli Newton olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet, biraz daha klas bir soru, biraz daha dikkat gerektiren bir soru. Bu aşamadan itibaren sorularım zorlaştı. Dikkat edin. Sadece cisimler arasında sürtünme kuvveti vardır. Sistem F kuvveti ile çekildiğinde Hep birlikte hareket ediyorsa A soru işareti, F soru işareti, F maksimum demiş. Şimdi sistem bu tarafa doğru A ivmesiyle çekiliyorsa buna ters yönde bir F eylemsizlik oluşacak. Yani dört çarpı A'lık bir eylemsizlik oluşacak. Yani M A kadarlık bir eylemsizlik. Peki bunu dengede tutan kuvvet hangi kuvvettir sizce? Buradaki F S kuvvetidir. Buradaki F S kuvveti bunu dengede tutuyorsa o zaman yazalım. F eylemsizlik eşittir F S. Peki eylemsizlik nedir? dört çarpı A kütle çarpı ivme kadardır. Peki sürtünme kuvveti nedir? K çarpı N. Bu aşağı doğru kırk Newton'la bastırıyor ya. O zaman dört A eşittir sıfır nokta beş çarpı kırk. Bu sadeleşir. dört A eşittir yirmiden A eşittir beş metre bölü saniye kare çıktı sevgili arkadaşlar. Bu şu demektir. Bunun tamamı A eşittir beş ile sağa doğru hareket ediyor demektir. Şimdi burada iki yoldan yaparsınız. Bu F kuvveti tamamını götürdüğü için F net eşittir M çarpı A yaparsınız. F eşittir altı artı dört çarpı beş, F eşittir on çarpı beşten F eşittir elli Newton diyebilirsiniz. Ya da sadece şunu alırsınız. F bu sürtünme bu tarafa doğru geldiği için aynı zamanda bunu dengeleyen bir F S vardır. Bakın böyle bir kuvvet normalde gerçekte var olan bir kuvvet değil. Ani olarak gelişen bir kuvvettir. Yani ivmeye ters gelişen bir kuvvet. Bununla bu birbirini nötrler. O halde diyoruz ki bunu bir de F S kuvveti engellemeye çalışıyor. F net eşittir M çarpı A. Bunun kütlesi altı. F eksi F S eşittir M çarpı A. F eksi F S kaçtı? F S buradan yirmi çıkıyor bakın. yirmi eşittir altı çarpı beş. F eşittir elli Newton oldu sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Eşit kütleli cisimler araç A ivmesiyle hızlandığında hızlanmış. Araç A ivmesiyle hızlanıyorsa terse doğru bir F eylemsizlik olacak. Eylemsizlik buna da etki edecek. Buna da etki edecek. Bakın işte kritik soru burada. E aynı zamanda bunun da bir aşağı doğru ellisi var. Şimdi nasıl olacak bu iş? Bakalım. Düşmeden dengede kalıyor. Buna göre A eşittir soru işareti. Dengede kalıyor ve sürtünme ile ilgili bir bilgi verilmediğine göre K'yı biz sıfır alacağız. sıfır. Burasını çizdiğime bakmayın. O zaman şöyle yapalım. Aynı olsun hepsi. Evet, bu şekilde. Şimdi F eylemsizlik burada hangi oranda olacak? İvmenin kendisiyle o cisme etkeden eylemsizlik kuvveti kadar, yani beş A kadarlık bir eylemsizlik. Bu da yine beş A kadarlık bir baskı yapıyor ama sürtünme olmadığı için burada ne oluyor? Bu etkisiz olmuş oluyor. O halde F net eşittir M çarpı A yaparsam Burada elli aşağı çekiyor. Bu bu tarafa gidiyor. Ama ne diyoruz? Düşmeden dengede kaldığına göre. Demek ki o zaman bu ne olmuş olacak? Buradaki hareket olmuş olacak. Araç gittiği halde bu ikisinde ivme yok. Yani F net eşittir sıfır. beş A eksi elli eşittir sıfır ise beş A eşittir elli, A eşittir on. Bakın bu kadar kolay sevgili arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Araç A ile gitse de bunlar düşmeden dengede kaldığına göre demek ki bu ikisi birbirini dengeliyor ve sıfır oluyor ivmesi. Bu ikisinin ivmesi. Aynı sorunun sürtünmelisi bu sefer. Pekiştirmek amacıyla. Bakın her şeyi göstermeye çalışıyorum size. Tüm yüzeyleri sürtünmeli olan araç A ivmesiyle hızlandığında cisimler dengede kalıyor. Buna göre A kaçtır diyor. Dikkatli yapalım. Burası altmış Newton. Şimdi araç A ile hızlandığına göre bu terse doğru bir F eylemsizlik olacak. F eylemsizlik neydi? M çarpı A. Yani kütle, o cismin kütlesiyle A'nın çarpımı. Yani o zaman burada bir F eylemsizlik var mı? Nedir bu? altı çarpı A kadarlık bir eylemsizlik var. Peki burada da yine terse, ivmenin tersine olduğu için altı A'lık bir eylemsizlik kuvveti var demektir. Peki cisim dengede kalıyor, unutmayın dengeyi. Bunun kendi ağırlığından dolayı bir altmış Newton'u var mı? Burada ne bu tarafa geliyor, ne bu tarafa geliyor. Ne bu tarafa geliyor, ne bu tarafa geliyor. Ama şöyle bir durum var, bakın şuna dikkat edin. Sistem bu tarafa götürmek istiyor. Bu tarafa götürmek istediğinden dolayı ne yapıyoruz biz? Sürtünmeyi mecburen bu tarafa doğru almak zorundayız. Çünkü buraya çekmeye çalışıyor. O zaman sürtünmeyi biz bu tarafa doğru almak durumundayız. O halde diyoruz ki F net eşittir M çarpı A. Dengede kaldığı için F net eşittir sıfır. İşte bu. Eylemsizlik zaten neydi? Net kuvvetlerin toplamı sıfır olmalıydı. Bu çok önemli. Dikkat edelim. O halde biz hemen F S'yi buradan bulursak eğer, siyahla başladık. Siyahla devam edelim. sıfır nokta iki çarpı altmış. Bu da on iki Newton'la bu tarafa götürüyor. Bu çekmeye çalıştığı için sürtünme ne olacak? Bu tarafa doğru olacak. Şimdi bu cisim altı A ile buraya bastırmıyor mu? Bastırıyor. Peki F S kuvveti K çarpı N değil mi? K çarpı N. Peki bu N nereye göre olacak? Tabii ki buraya bastırılanın tepki kuvveti kadar olacak. Yani N eşittir altı A kadarlık bir tepki var. Yani eylemsizlik kadar tepki var. İşte bu sorunun en güzel tarafı bu. Buradaki püf noktayı göremezsen soruyu çözemezsin. O halde buradaki F S eşittir sıfır nokta iki çarpı altı A diyoruz. Bu da bir nokta iki A yapar sevgili arkadaşlar. Demek ki o zaman burada bir nokta iki A'lık bir sürtünme var. Burada da on ikilik bir sürtünme var. Çünkü zemine bastıran eylemsizliğin kendisi. O halde hemen işlemimizi yapalım.
F net eşittir M çarpı A demiştik. F net eşittir sıfır demiştik. Hemen yapalım. altı A eksi on iki eksi bir nokta iki. Bakın şuradaki A eksi altmış eşittir sıfır. O zaman altıdan bir nokta iki çıkarsa dört nokta sekiz A eksi yetmiş iki eşittir sıfır. dört nokta sekiz A eşittir yetmiş iki. A eşittir yedi yüz yirmi bölü kırk sekiz. A eşittir on beş metre bölü saniye kare çıkar sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Yalnızca üst yüzeyi sürtünmeli olan araç F kuvvetiyle itiliyor. Cisimler dengede kalabilmesi için A ve F kaçtır diyor. Bu cisim buraya bunu itiyorsa demek ki A ivmesiyle itiyor. Tersi de bir F eylemsizlik oluşacak demektir. Nedir bu? dört A kadarlık bir eylemsizlik var. Peki burada sürtünmeli ise burası kırk Newton değil mi? O zaman bunu sağa doğru engelleyen bir sürtünme var. O da F S eşittir sıfır nokta iki çarpı kırktan bu da eşittir sekiz Newton'luk bir engel var. Ama bu da yeterli değil. Aşağı doğru bir de yirmi Newton geliyor. O zaman sistem dengede ise F net eşittir M çarpı A'dan F net eşittir sıfır sa cisimler dengede demektir. Eylemsizlik de neydi? Üzerine etki eden kuvvetler sıfırsa, net kuvvet sıfırsa eylemsizlik var demektir. O halde hemen yapıyoruz. dört A eksi sekiz eksi yirmi eşittir sıfır. dört A eşittir yirmi sekiz, A eşittir yedi metre bölü saniye kare sevgili arkadaşlar. Peki ben bu kuvveti bütün sisteme uygularsam F net eşittir M çarpı A dersem F eşittir bütün kütle ne kadar? on dört, dört daha şöyle yapalım. on dört artı dört artı iki çarpı yedi. F eşittir yirmi çarpı yedi. F eşittir yüz kırk Newton çıkar sevgili arkadaşlar. Demek ki yüz kırk Newton ben bunu itiyorum demektir. Sürtünmesiz sistemde beş kilogramlık cisim araç A ivmesiyle hızlanırsa dengede kalıyor. Araç A ivmesi hızlanıyorsa buna terse doğru bir F eylemsizlik var. Yani bu tarafa doğru bir eylemsizlik olmalı. O zaman bu tarafa doğru yatayda, bu tarafa doğru dikeyde bir etkisi oluşacak bu eylemsizliğin. Burası otuz yedi ise bakın şurası da otuz yedi. İç, bakın yöndeş açılar. O zaman burası otuz yedi ise burası beş A kadarlık bir eylemsizlik oluyorsa burası dört A kadarlık bir eylemsizlik olacak. Burası da üç A ile zemine bastıracak ama sürtünme olmadığı için bu etkisiz olacak. Ama burada şuna dikkat edin. Cismin bir de kendi ağırlığından dolayı bir etkisi var. Zemine de bastırdığı burası otuz yedi derece. Bakın otuz yedi, otuz yedi. Burada da hareket var. beş çarpı on, dört çarpı on yani kırk ile zemine bastırıyor. otuz ile bunu götürmeye çalışıyor. O halde ne diyeceğiz? F net eşittir M A.
Dengede olduğu için F net eşittir sıfır. dört A bu tarafa götürmeye çalışıyor. otuz bu tarafa götürmeye çalışıyor. sıfır. dört A eşittir otuz. A eşittir yedi nokta beş olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Eylemsizlik ve ağırlık birbirini dengelemiş oldu. Evet, diğer sorumuza geçelim. F kuvveti ile sürtünmesiz ortamda itilen şekildeki cisim aracın üstündeki cisimler dengede kaldığına göre A ve F nedir demiş. Ben bunu buraya doğru A ivmesiyle itersem buraya F eylemsizlik olacak. Ama bakın burada şimdi dikkat edin işte. Buraya F eylemsizlik var ya iki çarpı A kadar. Peki aynı şekilde buraya da iki çarpı A kadarlık bir eylemsizlik var. Ama bunun hem tabana hem buraya doğru bir eylemsizliğin etkisi vardır. Ama sürtünme olmadığından dolayı biz bunu dikkate almayacağız. Bu beş çarpı sıfır nokta dört, o zaman burası otuz yedi ise şöyle getirirsem bakın burası elli üç derece, şurası elli üç. elli üç de bu ters olduğu için burası elli üç, burası otuz yedi oldu. Bakın otuz yedi. O zaman burası da dördün sıfır nokta dört katı, bu da bir nokta altı yapar sevgili arkadaşlar. bir nokta altı A yapar. Şimdi bunu yukarı doğru iten, buna destek veren bir bir nokta altı var. Ama şunu da unutmayalım. Bu cisim aşağı doğru bir yirmi Newton yok mu? Var. Peki bu yirmi Newton'un yansıması hem yataya hem düşeye değil mi? Burası otuz yedi ise beşin dört katı, dördün dört katı, üçün dört katı. Yani on iki Newton'la da bu aşağı çekmeye çalışıyor. Cisimler dengede ya. Bir daha söylüyorum. O iki A, iki A olduğu için beşin dört A katı diyorum buraya. iki A yapar. O zaman dördün dört A katı bir nokta altı A yapar. F net eşittir M çarpı A. Burası sıfır. Eylemsizlik. O zaman yapalım. iki A artı bir nokta altı A eşit A eksi on iki eşittir sıfır. Bununla bunu topladığımda üç nokta altı A eşittir on iki. A eşittir yüz yirmi bölü otuz altı. A eşittir on bölü üç çıkar sevgili arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? F'yi soruyor. F eşittir M çarpı A değil mi? F eşittir toplam ne kadar kütle var burada? sekiz artı iki artı iki çarpı on bölü üç. Bakın sekiz, iki, iki. F eşittir on iki çarpı on bölü üç. F eşittir kırk Newton yaptı. Demek ki kırk Newton'la itersem böyle bir ivme oluşmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim.
F kuvvetiyle sürtünmesiz, bakın bizim için bu çok güzel bir cümle. Sürtünmesiz demek çünkü buralarda işimizi kolaylaştırıyor. Eğik düzlemi iterek hareket ettirdiğine göre ittiyse bu tarafa doğru A ivmesiyle geliyor. Tersi de bu cisim yerinde bulunmak isteyecektir ve eylemsizlik kuvveti etki edecek. Yani bu tarafa doğru yirmi A kadarlık bir eylemsizlik olmuş oldu. Eylemsizlik. Bu cisim aynı zamanda tabana da eylemsizlikten dolayı bir etkisi oldu mu? Aynı zamanda buraya da yine düşeyde hareket ettirmeye çalışan bir eylemsizlik var. F eylemsizlik, F eylemsizlik, X, Y diyelim. Burası otuz yedi ise burası da otuz yedi, yöndeş açılardır otuz yedi. Peki burası beşin dört A katıysa burası otuz yedi olduğu için dördün dört A katı olacak. üçün üç A katı yani dokuz A. üçün dört A katı on iki A burası olacak. on altı A ile de bu bu tarafa doğru çekmeye çalışıyor. Ama bu cismin bir de kendi ağırlığı yok mu? yirmi Newton. Buradan da bir yatayda götürmek isteyecek. Burada da bir dikeyde bastırmak isteyecek. beş çarpı dört. O zaman burası üç çarpı dört on iki Newton. dört çarpı dört on altı Newton'la bastırıyor. Sürtünme olmadığı için bu ve bu etkisiz eleman. O zaman sağa doğru götüren on altı A ile aşağı doğru götüren on iki birbirine eşit demektir. F net eşittir M A'dan F net eşittir sıfır. Cisim dengede kaldığından dolayı olduğu yerde kalıyor diyor ya. O zaman yukarı doğru on altı A eksi aşağı doğru on iki eşittir sıfır. on altı A eşittir on iki. dörde bölersem her iki tarafı A eşittir üç bölü dört. Bu da sıfır nokta yetmiş beş çıkmış oldu sevgili arkadaşlar. Peki hemen uygulayalım ivmemizi. F eşittir M çarpı A. F'i bilmiyoruz ama toplam kütleyi biliyoruz. seksen artı yirmiyi bu ivme ile götürüyor. F eşittir yüz çarpı sıfır nokta yetmiş beş. F eşittir yetmiş beş Newton çıktı sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım ve konumuzu bitirelim. Hafif bir soruyla bitirmiş olalım. Şekildeki araç iki metre yüksekliğinde bir metre genişliğindeki eşya taşımaktadır. Eşyayı taşımaktadır. A ivmesiyle yavaşladığında, yani frene bastığında bu cismin düşmesini istemiyoruz. Dengede kalmasını istiyoruz. O zaman bu cisim frene bastığında bunu buraya götürecek bir F eylemsizlik var mı? Var tabii ki. O zaman peki eylemsizlik, yani bunu hareket ettirecek olan kuvvet hangi kuvvet? Buradaki kuvvet, yani F eylemsizlik diyelim buna. Yani bu cismin kütlesine ben M dersem o zaman M çarpı A kadarlık bir ivmeyle bu ileri gitmek isteyecek. Ama bunu peki durduracak olan kuvvet nedir? Tabii ki M G kuvvetidir. Peki o zaman cismin yüksekliğine bakalım. Burası iki metreymiş. Burası bir metreymiş. O zaman burası bir bölü iki olacak. Burası bir olacak. Moment konusundan, tork konusundan bakarsak Kuvvet çarpı kuvvet yolu M A çarpı bir eşittir. Yine kuvvet çarpı kuvvet kolundan M G çarpı bir bölü iki diyeceğiz. Bunlar gider. A eşittir G bölü iki. Bu da eşittir on bölü ikiden. Bu da eşittir beş metre bölü saniye karelik ivme ile frene basarsa bu cisim düşmez sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, eylemsizliğin yataydaki örnek sorularını bitirdik. Mutlaka düşeydeki örnek sorularına da bakın, inceleyin. Bu konuyla ilgili yapamadığımız soru kalmasın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Benim için yorumlarınız kıymetli. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim, abone olmalarını sağlayalım. Daha çok kişiye faydamız olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.